Ve savaş burada hala mı? Yok tamam, kimse yok, tamam. Evet, videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ben bir yukarı çıkıp buradan buraları aydınlatsam sanki böyle bir creeper saldırısı daha yemem gibi ha. Artık yeter ya. <laughs> Tamam, önceki yaptığım tuğlaları artık böyle bir kullanayım. Boşa gitmemiş olsun, ne diyelim yani. Merhaba. Aa, dur. Şimdi bir şey diyeceğim. Bunu benim çevirme ihtimalim yok değil mi? Aynen kanka. İkiniz aynı anda kesin çıkarsınız oradan. Bu köylüyü hapsetmemin ve bundan alabileceğim başarımı almamın henüz bir yolu yok gibi görünüyor. Dahası... Hayır, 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 hayır. Bu donacak mı sürekli ya? Evet, ufak bir kargaşaya sahibiz ama bu bize engel olmasın ve benim şu an yukarıda aslında minik bir tehlikem var. Her gece karanlığında buradan birileri spawn olup üstüme düşebilir. Oğlum ben bildiğin kendim kaos ortamı yarattım buraya ya. Gidin buradan. Tamam. Ava, bir kalp. Yemek. Şöyle şöyle. Tam arkamdasın değil mi? Tamam dur, kıpırdamıyorum acıkmamak adına. Sen bir tur ileri, sen de bir tur ileri. Tamam, çok yaklaşmayın bana ya. Tamam, güle güle. Hemen abi en başımın böyle en kısa sürede yanabileceği bir hareket var. Ona hemen engel olayım. Önceki bölüm Creeper saldırısına uğradık. Merhabalar, merhabalar. Tamam, burada kimse doğmasın arkadaşlar. Hatta gelmişken ben sizi şöyle bir kırayım. Bu arada yorumlarınız benim için çok değerli. Hatta serinin daha önceki serilerimde de bunu çok fazla yapardım. Yorumlara göre hareket etmek. Evet, yani buradaki fikirleriniz, burada belirteceğiniz şeyler benim için önemli. Yapacağım şeyler de önemli. Mesela oyunda asla gerekmese de bir ev yap diyebilirsiniz. Ve bu fikir benim hoşuma gidebilir. Hatta şu an bile gitti. Kendi fikrimin hoşuma gitmesi. Evet, bu çok sık oluyor. <laughs> Tamam, o zaman ben şuraya bir yere bir ev yapsam daha pratik olur ha. Ama öncelikle şu çevrenin minik bir kapanmaya ihtiyacı var. Evet. Büyük ihtimalle başlayacağım, ev yapacağım yer burası olacak. O yüzden böyle minik bir temel atmamda herhangi bir sakınca yok. Evet, tamam. Abicim sen bana lazımsın. Evet, ekmek yapacağız. 2 kemik şöyle şöyle, tamam. 3 tohumu aldım, tamam. Şimdi buradaki buzlara hala erişemediğimden ya da ortamımızın gayet dondurucu bir havası olduğundan bunlar donmaya devam edecekler. Ama bence ben 2 de bunu büyüttük. Bir de bunu büyüttük. Oh, tohum vermedi, tamam. Eş zamanlı bunları büyütmeye çalışmasaydım şu an bir ekmeğime erişiyordum. Her neyse. Daha fazla kill, daha fazla savaş ve daha fazla da yemek, yemek, yemek. Vakit kaybetmeden topladığım odunların yanı sıra, hatta odunları hemen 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 şöyle bir hareket yapsam. Birazcık basamağın ardından bak şuraya şöyle bir iniş yapmanın peşindeyim.
Tada, merdivenimiz hazır. Yani ciddi anlamda bir merdiven görüntüsü yakaladık ama zıplayarak çıkıyoruz. Şuradan böyle tamam, tertemiz bir şekilde tırmanabiliyoruz. Tamam. Hazır bunlar da dökülmüşken ben şuraya yeni fidanları ekeyim. Ladin'den devam eder miyiz? Bence edelim ya, ne problem var. Ladin'in görüntüsünü evet biraz benimsedim. Eskiden hiç sevmezdim. Yemeğim, kalkanım, ışığım, her şeyim hazır ama sonsuz bir yemek kaynağı hala yapamadık. Şu arkadaşların büyümesi bizim o kısımda çok işimize yarayacaktır. Ya bir şey diyeceğim, ben size ne yapsam? Bir kova bir su yapsak mı diyeceğim, o da donar. Neyse, <laughs> sabahın ilk ışıklarıyla birlikte ben madene dalıyorum abi o zaman. Oo. Hoş geldin, ne oluyor? Creeper, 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 creeper. Burada sandığım var ya. Neyse şöyle patla bari. Oo. Kemik çıkmadı ya. Tamam dur. Dur, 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 dur. Aa, büyücü mü o? Ulan cadı zannettim. Tamam patlamadı. Tamam tamam tamam, tamam patlama. Helal lan iskelet. Aferin oğlum. Aferin. Hı. Kafaya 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 indirdim. Azıcık daha kemik lazım ve tamam tamam. Oo, daha da var. Bakayım çevrede herhangi biri yok. At kendini, ok at. <laughs> At bir tane daha at. Biraz karanlık. Tamam. Oğlum bir şey değil mi? Güzel kemik aldık. 4 kemik aldık ya. Tamam, bu sefer iyi. Aslında bir tane de patates gelse yemek sorununu hallederdik biliyor musunuz? Çünkü şu an ekmeği yaptığımda direkt bir alan genişleyecek. Hatta ve hatta ben şurayı minik bir temizleyeyim mi? Bence birkaç kat daha alta gidebiliriz artık. O yüzden burada yaratık doğmasına falan şimdilik ihtiyacımız yok. Zaten bu seride fazlasıyla böyle kıtlık mıtlık falan hani böyle zorluklarla uğraşmamız gerekiyordu. Şu an ben o aşamaları da seviyorum. Mesela şu arka tarafa ilerleyebilmemin pek bir yolu yok gibi gözüküyor bariyerler yüzünden. Evet ama ortam bu şekilde. Yani şu taraftan bahsediyordum. Evet görüyoruz şeker kamışlarını ama gidemiyoruz maalesef. Burada herhangi farklı bir şey var mıdır? Bu alt çevreye doğru. Ya da dur dur bu tarafa doğru gitmeyeyim. Hatta şöyle kapatayım kimse doğmasın. Alamadım değil mi oradan meşaleyi? Bir tık daha alta gitmemizin bence vakti geldi. Bu oyun size bir anda elmas da buldurtabilir, bir anda kömür de buldurtabilir, evet. Kömür bulduğum anda bir anda rahat meşale kullanmaya <laughs> başlıyorum. Tamam, güzel güzel, bayağı da var. Ama demirim yanımdasın, dokunamıyorum.
Allah Allah, bu kadar böyle gidip gidip maden bulamadığımız olmuş muydu ya? Burada bir farklılık var. Tamam, biraz daha güçlü döneriz derinlere ya. Tamam, ben bir yukarı çıkıp geleyim. Yani kazmam falan da kırılıyor çünkü. Yemeğim de şöyle son lokmam. <laughs> Son lokmam dedim, kesin çıkarken bir şey patlatır ölürüm beni. O da bir garip olur. Evet bak, burayı da böyle bir <laughs> aydınlatmayı ekstra yapmışız zaten Creeper sayesinde. Yani o kadar sağladığımız düzen bir Creeper patlamasıyla bütün blokların böyle bir alaşağı olması çok da ortamı dayanıklı kılmıyor, evet. Şimdi benim şu an renklere ve kile ihtiyacım var. Aslında madene girme amacımdaki en büyük şey kildi. Ama dur, dur, dur. Şimdi demirlerime dokunabileceğim, sandıklarıma dokunabileceğim ve alanı bir tur. Ekmek! Abi ekmek. Tamam. Demir, tahta, daha da demir. Bir şey diyeceğim. Demir bloğunu yapabileceğiz mi? Yani yaparız da hani koyabileceğiz mi? Nerede o? Altınlar orada. Bunlar kil. Bunların hepsi kil. Bunlar bayağı kil. Aa, tamam, demirler bende. Tamam. Demirleri kullanabiliyoruz. Hemen bir set yapayım o zaman ya. Hatta setten önce şöyle bir karnımızı doyuralım. Alanımızı genişletelim. Sandığımızı açalım. Kalıcı şans iksiri. Biraz şanssız ilerlesek de. <laughs> Tamam. En azından duracak bunlar burada. İp var mı? Hiç örümcek çıktı mı? O da yok. Abi o zaman şurada yemekler pişsin. Fırınlar. Evet, bir tane kilimiz varmış. Bu şans iksirini daha ihtiyacımız olan zamanlarda kullanalım. Ama madene giderken de hazır o kadar geldik ettik. Tamam, ben bir şeyler yapacağım şimdi. Bu elimdeki kemikleri saklayacağım. Yani şu an ekmek yapmak benim çok bir artım olmayacak. O yüzden havuç ya da patatesle saklayacağım. Evet, öylelikle daha iyi olur. Flint and Steel. Hatta bir şey diyeceğim. İki tane hayvanım olsa demirle bunu birleştirip onları da pişirip <laughs> ama hayvanım yok. Kırmızı chestplate'den vazgeçmeli miyim? Hayır, pantolon yapacağım. Tamam. Sanki kaska yettiremedik ama aşağıdaki demirler açıldı. Odun alayım birazcık yanıma. Kömürüm var. Şöyle şunu alsak. Kemiği bıraktık. Ekmek, balta. Aa dur. Demir kazma yapayım mı? Bence elmas bulduk. Bu bölüm elması bulduk. Ama bir taş kazma da dursun değil mi? Ne kadar canı kaldı acaba? Merhaba. Yeter, her yere ışık mı yapayım? Yalnız kalmak istiyorum ya. Bariyerlerin arasında tek bırakın beni. Neyse, aşağıda doğacaklar zaten. Evet. <laughs> Maalesef çok genişletemediğimizden bu kadarlık. Ama olsun olsun. Acaba aşağıda kaç tane daha mağara buluruz? Yani benim tahminim çok tane. Ama göreceğiz. Hatta bir derin böyle bir iki tane bulsak zaten olayı orada tamamen bitiriyoruz. Şu an çünkü benim yukarıya yaptığım bayağı böyle yapay bir şeydi. Yani çok böyle bir sonuca varabileceğimiz bir şey değildi. 2-3 zombi, 2-3 iskelet ki tam da o kadar oldu zaten. Ama bize şu anlık daha fazlası lazım. Ben onlarla savaşabilecek güçte miyim? O tartışılır. Ya da denenir.
Kömür gördüm mü dayanamıyorum diye aşağı inemiyorum şu an. Tamam yeter. Yeter, çıkma da. Aa, o, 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 o. Arkadaşlar merhaba. Sizin evi başınıza yıktım gibi oldu da. Hehe, yayı yok. Aha, bunun da yayı yok. Benim kemik makinalarım. Kemik makinalarım. Tamam. Nedir buranın durumu? Sandığı gördüm. Oo, oo, oo. Dur, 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 dur. Pusula tamam. Bunların olayını anlamadım. Pusulayı aldım ama. Evet. Nereye gösteriyorsun? Bu Kaptan Jack Sparrow'un pusulası. <laughs> En çok istediğim şeye götür beni. En çok istediğim şey bir iskelet. Tipe bak. Yayı olmadan ne kadar masum değil mi? İleriye doğru gidiyorum. Merhabalar. Bak bak harekete bak. Hop boom. <laughs> Bu kalkan oyunun hilesi ya. <laughs> Tabii ama bizim de kendimizi savunmamız lazımdı. Bey amca. Tamam, bir tane kill buldum ama bir tane buldum. Hadi abi ben şu hayvan görevlerini yapıp tamam yalnızlık istiyorum dedim. Ama zombiler olmasın diye dedim. Bir iki tane ineğim olsa güzel olur. Bunlardan toplu bir kurtulalım. Tamam. Koyamadık. Meşale kazmadan daha güçlü. Tamam. Evet, oluk oluk bir tuhaflık var burada. Şimdi şuradaki killeri alamıyorum. Buradakileri alabileceğim mi? Burada kill yok. Yani bir tane aldım. Şurayı bir temizle abi. Şimdi üst katları temiz temiz aydınlattığım için çok bir problem yaşayacağım düşünmüyorum. Belki şu koridorda böyle biraz bir karanlık olabilir. Sanki burası da gayet okey. Aa, ben direkt aşağı inmeye devam ediyorum ya. Çünkü dur bir tekrar gözden geçireyim. Yani kill gördük mü daha? Kafamı sağ sol yapmamın pek bir anlamı yok bu arada. <laughs> Yok şey de yok. Kill de yok. Aa, aa, aa. Tamam, başka bir şey istesem olacakmış. Ama buranın kalabalığı nedir? Merhaba. Bir tek sen varsın. Ama minik iskelet. Senle ben <laughs> yalnız kaldığımızda. Aa, dur. Bir ona bir ona. 3 oldunuz. Ama ençli mi o? Evet, ençli ile vuruyor. Dur. Kanka şu tarafa insem. Buna buna. Buna at. Aynen. Geliyorum yanına da. Tamam. Bak şu karanlıktan üstüme üstüme gelmeye devam edebilirler. Ben o yüzden şurayı kapattım. Şurayı minik bir aydınlatalım. Tamam, demir ve kil var. Tamam. İlk görevi direkt yapacağım abi ya. Abi şuradan dur. Biraz hızlandırılmış mod. Demir kazmamı aldım. Sürpriz. Ve biraz daha kil. Beğendim. Şuradan bir lav sesi duyuyorum. Oo. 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 Tamam. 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 O kadar toplamama gerek yokmuş kil ya. Bayağı sağdan soldan çıktı sandıktan. Ve bir şey diyeyim mi? Buradan Nether portalı yaparım ben. Ben o portalı yaparım. Güzel. Yani yeterli derinliğe indiğimizi düşünüyorum. Ama şunları da alırsam 2, 3, 4, 5. Güzel. Gayet iyi. Tamam. Evet, bir sonraki bölümde en azından yukarı çıkıp bazı görevleri yapabilirim. Sizce Nether'a hemen gitmeli miyim? Yoksa birazcık daha gelişmek mi lazım?
Şimdi şöyle bir olayımız var. Nether'a gidersek aynı bariyerimiz Nether'da da olmaya devam edecek. Ama Nether'daki yaratıklarla birlikte kapana kısılmış kalacağım. Bu ne zenginlik arkadaş. Biz burada zeytine kafa atıyoruz. Lan, lan, lan. Vaa, bana verdi. <laughs> Tamam. Gel gel bu tarafa gel, oradan vurma. Uzaktan laf atmak kolay. Gelmiyor da bak, tipe bak. Bak. <sighs> Neyse, bir sonraki bölümden devam edeceğiz gençler. Hemen siz de bu 3 mü? 3. 4. 4. bölümden devam edebilirsiniz eğer 60 isem. Tamam.